Merhaba, senin için hazırladığımız bu derin dalışa hoş geldin. Bugün 2025-2026 kışına odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar önde gelen küresel meteoroloji ajanslarının uzun vadeli tahminleri ve analizleri.
Evet.
Şimdi ufukta potansiyel bir La Niña dönüşü görünüyor mu, bu konuşuluyor. Bu küresel hava durumu için özellikle senin için ne anlama geliyor? Amacımız bu tahminleri biraz deşmek, olasılıkları ve tabii diğer iklim faktörlerini anlamak.
Şöyle başlayalım istersen. Şu anda Ekvator Pasifik'te en son nötr dediğimiz koşullar var. Yani ne El Niño ne de La Niña baskın.
Tamam, nötr durumdayız.
Aynen. Ama modellere baktığımızda özellikle 2025 sonbaharı ve 2025-26 kışı için evet bir La Niña olasılığının arttığını görüyoruz. Mesela NOAA'nın Kasım-Ocak projeksiyonuna bakarsak %48 nötre karşı %41 La Niña veriyor.
Yani hala başa baş gibi ama La Niña ihtimali güçleniyor.
Aynen öyle. Güçleniyor ama hala nötr koşullarla ciddi bir rekabet var. Ve eğer bir La Niña gelişirse bile bunun zayıf ya da belki orta kuvvette olması bekleniyor. Tabii şunu unutmayalım, ilkbahar öngörülebilirlik engeli dediğimiz bir dönem var. Oradan yeni çıktık sayılır. O yüzden bu uzun vadeli tahminlerde hala bir miktar belirsizlik payı var.
Peki, anladım. Bu La Niña tam olarak ne yapıyor? Yani mekanizması nedir? Basitçe anlatabilir misin? Küresel havayı nasıl etkiliyor?
Tabii en temel haliyle Pasifik Okyanusu'nun ekvator boyunca uzanan geniş bir alanında deniz suyu sıcaklıklarının normalden daha soğuk olması durumu.
Soğuk sular?
Evet, soğuk sular. Bu soğuma bölgedeki alize rüzgarlarını, hani o sürekli esen rüzgarları güçlendiriyor. Bu da okyanusun derinliklerindeki soğuk suyun yüzeye doğru daha fazla çıkmasına, yani upwelling dediğimiz olaya neden oluyor. İşte bu okyanus atmosfer etkileşimi, Volcker dolaşımı diye büyük ölçekli bir atmosferik sirkülasyon var. Onu etkiliyor. Sonuçta da kuzey yarımküredeki jet akımı genellikle kuzeye kayıyor ve daha dalgalı bir yapıya bürünüyor.
Anladım. İşte bu dalgalanma da her şeyi değiştiriyor sanırım.
Aynen öyle. Bu zincirleme etki dünyanın farklı bölgelerindeki hava koşullarını değiştiriyor. Ana mekanizma bu aslında.
Tamamdır. Şimdi senin için asıl merak uyandıran kısma gelelim. Bu mekanizmanın özellikle Kuzey Amerika üzerindeki potansiyel etkileri. Kaynaklar ABD için biraz kafa karıştırıcı sinyaller veriyor gibi, değil mi? Ne diyorsun?
Evet. Orası ilginç. Normalde hani klasik La Niña dediğimizde ABD'nin güneyi daha kurak olur, kuzeyi ise daha soğuk ve yağışlı.
Evet.
Fakat 2025-26 kışı için NOAA'nın son model çıktılarına bakıyoruz. Güney kayalıklardan doğu ve orta batıya kadar birçok bölgede normalden daha sıcak sıcaklıklar öngörüyor.
Daha sıcak La Niña'ya olmasına rağmen mi?
Evet, ama buna karşın Pasifik Kuzeybatı PNW, Kuzey Idaho, Kuzeybatı Montana gibi bölgelerde ise normalden soğuk olma olasılığı daha yüksek görünüyor.
İşte burası gerçekten ilginç çünkü tipik bir La Niña PNW bölgesine yani Pasifik Kuzeybatı'ya daha çok yağış getirmez mi normalde? Ama son NOAA tahmini orası için daha kuru koşullar öngörüyor. Bu nasıl oluyor?
Aynen öyle. Bu önemli bir çelişki senin için. Bu bize şunu gösteriyor olabilir. Bu kış hava durumu modelleri sadece La Niña var mı yok mu basitliğinde işlemeyecek. Bölgesel dinamikler, belki başka faktörler beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Yani La Niña zayıf olacağı için mi belki ya da başka bir şey mi var orada? Olabilir. Belki beklenen La Niña'nın zayıf karakteri etkili ya da o bölgeye özgü başka atmosferik etkenler bu duruma yol açıyor. Genel olarak ABD için ortalamada daha ılıman bir kış beklense de o dalgalı jet akımı yüzünden daha sık ama kısa süreli ani soğuk hava atakları yaşanması da mümkün.
Anladım. Yani ortalama sıcaklık yüksek ama arada sert soğuklar vurabilir. Bu değişkenlik önemli tabii.
Kesinlikle. Özellikle enerji, tarım gibi sektörleri takip ediyorsan bu değişkenlik senin için esnek planlama yapma gerekliliğini ortaya koyuyor.
Peki ya Kanada? Kaynaklara göre orada durum daha mı net? ABD kadar karışık değil mi?
Kanada için durum evet biraz daha tutarlı görünüyor. Hem GenSIPS modeli hem de Environment Canada tahminleri La Niña'nın klasik etkileriyle daha uyumlu bir tablo çiziyor aslında.
Yani soğuk ve karlı mı?
Özellikle ülkenin kuzey ve batı bölgelerinde Alberta, Britanya Kolombiyası, Yukon, kuzeybatı toprakları gibi yerlerde normalden daha soğuk ve daha karlı koşullar bekleniyor. Evet. Eğer Kanada'nın bu bölgeleriyle ilgili bir işin planın varsa bu daha net sinyal senin için. ABD'deki belirsizliklere göre daha sağlam bir temel sunabilir.
Tamam. Avrupa'ya geçersek oradaki etki daha dolaylı sanırım. Pasifik'e uzaklıktan dolayı.
Kesinlikle. Uzaklık nedeniyle etki daha dolaylı ve genellikle Kuzey Atlantik salınımı gibi bölgesel faktörlerle etkileşime bağlı ama ana mekanizma yine aynı. Dalgalı hale gelen jet akımı.
Bu durum Arktik kökenli soğuk hava kütlelerinin Avrupa içlerine doğru sarkma olasılığını arttırabiliyor. Tarihsel olarak La Niña yılları Avrupa'da bazen daha soğuk, daha karlı kışlarla ilişkilendirilmiş.
Ama bir yandan da küresel ısınma var. Aynen öyle. IRI gibi kuruluşların küresel sıcaklık artışı tahminleri gibi genel ısınma eğilimleri var. Bunlar bu potansiyel soğuk etkiyi törpüleyebilir. Yani Hafifletebilir. O yüzden Avrupa için potansiyel var ama belirsizlik ABD ve Kanada'ya göre daha yüksek. Bölgesel değişkenlik çok fazla orada.
Anladım. Avrupa'daki bu belirsizlik aslında belki de resmin tamamını görmediğimizi gösteriyor. Çünkü senin de dediğin gibi kaynaklar da işaret ediyor, bu kışın hikayesinde sadece La Niña yok. Başka oyuncular da var sahnede, değil mi? Hatta bir mükemmel fırtına senaryosundan bahsediliyor.
Aynen öyle. İşte bu noktada işler daha da ilginçleşiyor senin için. Diğer iklim faktörleri potansiyel bir La Niña ile nasıl etkileşime girebilir? Üç ana faktör öne çıkıyor gibi duruyor kaynaklarda.
Nedir onlar?
Birincisi, muhtemelen daha zayıf bir kutup girdabı, yani polar vortex. Normalde kutuplardaki o aşırı soğuk havayı hapseden stratosferik yapı bu. Zayıfladığında soğuk hava güneye, yani bizim enlemlere, ABD'ye, Kanada'ya, Avrupa'ya daha kolay kaçabiliyor.
Tamam. Zayıf girdap soğuk hava akımları demek. İkincisi.
İkincisi doğulu QBO. QBO, yarı iki yıllık salınım demek. Ekvator üzerindeki yüksek atmosfer rüzgarlarının yönü yaklaşık 2 yılda bir değişiyor. Bu kış beklenen doğulu faz genellikle kutup girdabını zayıflatma eğiliminde oluyor.
Yani ikinci faktör de girdabı zayıflatmaya yardımcı oluyor. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de düşük Arktik deniz buzu seviyeleri, özellikle Barents ve Karadenizlerinde. Daha az deniz buzu demek, okyanusun atmosfere daha fazla ısı salması demek. Bu da kutup girdabının yapısını bozup zayıflamasına katkıda bulunabiliyor. Vay canına, yani üç faktör de aynı yöne işaret ediyor gibi. Kutup girdabının zayıflama potansiyeli. Bu birleşince ne oluyor peki La Niña ile birlikte? İşte olay burada karışıyor ve ilginçleşiyor. Bu faktörlerin bir araya gelmesi, zayıf bir kutup girdabı ihtimali, doğulu QBO ve düşük deniz buzu aslında zayıf bir La Niña'nın bile etkisini büyütebilir.
Nasıl yani? Zayıf ama etkili mi olacak?
Tek başına La Niña'ya baksak belki ılıman bir kış diyeceğiz bazı yerler için ama bu diğer faktörler devreye girince durum değişebilir. Daha dinamik, potansiyel olarak daha soğuk ve karlı bir kış senaryosu olasılığını artırıyorlar. Özellikle Kuzey Amerika ve Avrupa'nın bazı kısımları için bu birleşik etki önemli olabilir. Sanki zayıf bir ana melodiye eklenen güçlü bir ritim bölümü gibi düşünebilirsin. Ana tema zayıf olsa bile genel etki daha vurucu hale gelebilir.
Anladım. Çok iyi benzetme oldu. O zaman bir toparlayalım. 2025-26 kışı için masada artan bir La Niña olasılığı var ama ENSO nötrde hala güçlü bir ihtimal.
Evet, ABD için bölgesel etkiler biraz karışık. Hatta PNW'daki kuraklık gibi çelişkili sinyaller bile var.
Kanada için tablo daha net gibi. Batı ve kuzeyde soğuk ve karlı bir kış ihtimali yüksek. Avrupa'daki etki ise daha belirsiz, daha dolaylı. Aynen. Ve belki de en kritik çıkarım senin için şu, asıl olay bu diğer faktörlerin zayıf kutup girdabı, doğulu QBO, düşük deniz buzu potansiyel La Niña ile birleşerek kışı daha dinamik, daha değişken hale getirme potansiyeli.
Hı hı. İşte bu durum senin için şu soruyu gündeme getiriyor aslında. Bu birleşen faktörler bizim sadece tarihsel La Niña kışı kalıplarına dayalı beklentilerimizi, hazırlıklarımızı nasıl zorlayabilir? Yani bu kış bazı bölgelerde zayıf bir La Niña kışının ne anlama geldiğini yeniden tanımlayabilir mi? Bu karmaşıklık ve değişkenlik karşısında mevcut planların, beklentileri ne kadar esnek? İşte bu kışın asıl merak uyandıran, belki de takip edilmesi gereken dinamiği bu olabilir.